Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yeni almış olduğum MSI Gingr 110 kasamı kurulumunu tamamladım arkadaşlar. Tek tek parçaları çekecektim ama hem vakit açısından hem de zorluk açısından biraz sıkıntı oluyor. Diğer eski kasamda da parça parça çekmiştim. Evet, ilk çalıştırma yapmadım. Tabii ki bu kasayı alacak olanlar eğer bir şeyler daha eklemek isterse ekleyemez. Dışarıdan kasanın içi büyük gibi gözüküyor ama yani küçük, böyle orta seviye bir kasa. Yani çok büyük bir kasa değil arkadaşlar. Zaten sıvı soğutmamın parçasını bile şu pompasını bu şekilde sıkıştırdım. Hem destek verme açısından. Kablolama açısından da baktığımız zaman arkadaşlar, kablolamayı da bu şekilde yaptım. RGB çoğaltma 6 tane alabiliyor. Ben de bir tane ekledim monitörüm için. Monitörüme giren ambiyans aydınlatma için RGB aydınlatma arkasına yapmış oldum. Bu şekilde yaptım kablolamayı. Daha çalıştırmadım. İlk çalıştırmasını beraber yapacağız. Arkadaşlar tabii ki radyatörüm burada. Radyatörün biraz mesafesi var. Yani kapakla birlikte hoş duruyor. Diğer kasalarda biraz böyle ön tarafı kapatıyor, şu kısmı kapatıyor. O zaman sıkıntı yaratabiliyor. RAM'lerinize sıkıştırma sorunu oluyor. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Yani radyatörü koyabilirsiniz ama iki fanlı radyatör 240 milimlik veyahut da daha büyük genişlikte olan radyatörleri koyabiliyorsunuz. Ben şu kısımlara koydum. Şu kısımlarda da mesela daha şu büyüklükteki radyatörleri üstüne koyabiliyorsunuz. Yan tarafa da koysanız bilmiyorum alır mı? Büyük ihtimal almaz. Gerçekten kasanın içi çok küçük olmamakla birlikte çok da büyük değil. Sığdırma yönünden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Tabii ki su pompası benim buraya tam oldu. En azından ekran kartımı destekledi. Ekran kartının kendi tutucu desteği vardı. Eğer 3 fanlı ekran kartı kullanacak olanlar varsa gerçekten yani eğilme oluyor. Ekran kartı ağır, ağır olduğu için şu kısım biraz böyle eğilme yaşıyor. Yani mecbur ya destek kullanmanız lazım veyahut da dikey şekilde kullanmak isteyenler dikey kullanmak için bu kasada şey de var arkadaşlar. Aparat alınması gerekiyor.
Dikey kullanım için kullanım yeri de var kasamızda. Ben bu şekilde sıvı soğutmamı sığdırdım. Siz de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar alt kısmı görsel amaçlı led de döşedim. Tabii ki bu RGB, RGB değil, normal RGB led. Anakartınızda yer varsa zaten buraya takıyorsunuz. RGB de burada arkadaşlar girişi. Yukarıda da anakartımın girişleri var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ilk çalıştırmasını yapalım. Bir kere ben test ettim. Sıvı soğutmamın suyunu tekrardan fullledim, tazeledim. Şimdi sizle birlikte tekrardan çalıştıralım ve kasamı yerleştirip kullanmaya başlayayım. Görüşlerimi sizlerle tekrardan paylaşırım. Evet, bir ön çalıştırmayı tekrardan sizlerle birlikte nasıl olmuş çalıştıralım. Evet arkadaşlar, ilk çalıştırmayı yapalım. Bakalım kasamız nasıl olmuş. Siz de beğenecek misiniz? Power'ın açma tuşuna basmadık. Bismillah. Evet arkadaşlar, kasamız çalıştı. Wow, fanların serinliği şu anda, yani havası şu anda direkt bana da geliyor. MSI'nin kendi RGB fanları gerçekten kuvvetli, yani soğutma yönünden bence güzel. Rampage'in fanları vardı elimde. Radyatörümü onları kullandım. Gayet sessiz. Ortada ışıklı, efektli rainbow, yani sabit RGB'li bir aydınlatması var. Evet, kasamız çalıştı. Bir sıkıntı yok. Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Şu anda gayet çalışıyor. Ama fanlar gerçekten güzel. Hoşuma gitti. Çok güzel serinlik veriyor. Havalandırması kasanın, bence havalandırması gayet güzel. Evet, su soğutmamın su derecesi de var. Taktım debimetre. Yani siz kendiniz de bilgisayarlarınızı arkadaşlar bunları uygulayabilirsiniz. CPU bloğu, şerit ledim.
Bu şekilde arkadaşlar bilgisayarınıza uygulayıp çalıştırabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için tekrardan böyle güzel videolar çekmek istiyorum. Kalın sağlıcakla, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.